Hatalarıyla tek başına kalan kişi yapayalnızdır. İmanlıların başkalarıyla beraber ettikleri hizmetlere rağmen yalnız bırakılmaları mümkündür. Çünkü gerçek paydaşlığa uzanan son engeli aşamazlar. Dindar paydaşlık hiç kimsenin kusurlu olmasına izin vermez. Bu nedenle herkes hatalarını kendinden ve topluluktan saklar. Günahkar olmaya cesaret edemeyiz. Erdemlilerin arasında aniden gerçek bir günahkar ortaya çıktığında birçok dindar Hristiyan idrak edilemez bir şekilde dehşete düşer. Böylelikle yalan ve ikiyüzlülükle dolu bir yaşamda hatalarımızla yapayalnız kalırız. Fakat doğrusu şu ki hepimiz günahkarız. Dindar kişi için anlaşılması bu kadar zor olan şey müjdenin sağladığı lütuftur. Bu lütuf bizi şu gerçeklerle karşı karşıya getirir. Sen hata yapan bir günahkarsın, büyük ve çaresiz bir günahkar. Şimdi seni seven Tanrı'na olduğun günahkar olarak gel. O seni olduğun gibi istiyor. Tanrı senden herhangi bir şey, bir kurban, bir başarı beklemiyor. Tanrı sadece seni istiyor. Tanrı günahkarı kurtarmak için sana geldi. Sevin. Bu mesaj gerçeğin sağladığı kurtuluştur. Tanrı'dan hiçbir şey saklayamazsın. O seni olduğun gibi görmek istiyor. Sana karşı merhametli olmak istiyor. Artık kendini ve kardeşini günahkar değilmişsin gibi kandırman gerekmiyor. Günahkar olmaya cesaret edebilirsin. Tanrı'ya şükret. Çünkü o günahtan nefret eder, fakat günahkarı sever.